Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hemen başlıyorum. Bugün bir nişan makyajı ve türban tasarımı yapıyoruz. Şu an ilk olarak yüzümüze bir baz uygulaması yapıyoruz. Makyajımızı daha iyi tutması için. Bu kullanmış olduğum baz The Balm'ın bazıydı. Arkasından Baileys markasına ait kapatıcıyı kullanıyorum. Ben göz kapaklarını hem göz kapaklarını eşitlemek için hem de e, süreceğimiz farların rengini daha iyi alabilmek için, daha kalıcı olması için böyle bir uygulama yapıyoruz. Ardından açık bir e, farla ya da pudra da olabilir. Göz kapaklarımızdaki kapatıcıyı sabitliyoruz ki hem çizgilere dolmasın hem de bu adım daha iyi oluyor makyaj için. Hazırlamış oluyoruz göz kapaklarımızı. Bugün kahve tonlarında ve hafif böyle mürdümün de içerdiği, mürdüm rengini de içerdiği bir makyaj yapacağız. E, gelinimizin giyeceği kıyafet indigo mavisi. O yüzden içine hafiften böyle bir mürdüm katmak istedik, güzel olur diye. Burada klasik, hani biraz aşinaysanız makyajı bilirsiniz. İlk adımda kavis bölgesine böyle kahverengi tonlarından, artık sizin cilt tipinize, cilt renginize daha doğrusu hangisi uygunsa kavis bölgenizi gölgelendirmek için o, o farla bir geçiş sağlıyoruz. Daha sonra e, elimdeki zaten far paleti Revolution Pro'nun bu görmüş olduğunuz kahvelerin oluşturduğu bir far paleti. Buradaki açıklı tonlu e, kahve tonlarını kullanıyorum ben. Yani e, kenarlarda daha da koyu renklere doğru gideceğiz. İşte kavis bölgesinde ten rengine göre de ayarlıyorum tabii bunu. Çünkü esmerlerdeki çıkan kahve tonuyla göz kapağında beyaz tenlerde, buğday tenlerde çıkan tabii ki aynı olmuyor. O yüzden siz de hani kendi göz teninize, ten renginize uygun, çok fazla koyu olmayacak şekilde bir tık koyusundan bir gölgelendirme yapabilirsiniz kavis bölgesine. Ardından adım adım o renklerin tonunu bir tık daha artırarak ilerleyebilirsiniz. Biz burada o şekilde yapıyoruz. Burada da Balm'ın paletindeki ortadaki böyle pembeli mürdümlü rengi alıyorum ve bahsetmiş olduğum tonlamayı burada bu renkle sağlıyoruz. Ee, belki dediğim gibi işte bu renk esmerle de daha farklı çıkacakken bu e, ten rengi de daha farklı duruyor.
Daha sonrasında göz kapaklarımıza e, aydınlık vermek için ve daha böyle hani nişan nişan <laughs> makyajı dursun diye göz kapaklarımızın orta kısmına ilk etapta bir kapatıcı uygulaması yapıyoruz. E, bunu yapmamızın sebebi bu kısımlarda bir sedefli bir far kullanacağız. Pigment de kullanabilirsiniz, simli bir far da kullanabilirsiniz. E, bunu yapmanızı öneririm çünkü kullanacağınız e, simin, işte si-, e, pigmentin ya da sedefli farın rengini daha iyi verecektir. Altında bir kapatıcı olması. Zaten şimdi göreceksiniz. Ee, burada bizim uygulayacağımız e, far rengi de ne? Revolution Pro'nun o paletinde e, ilk üst sırada böyle sedefli bir e, renk vardır. Onu uyguluyor olacağım. E, normalde işte onu hiçbir şey olmadan göz kapağınıza uygulasanız farklı şekilde çıkar. Böyle kapatıcının üzerine direkt uygularsanız farklı bir tonda çıkar. O yüzden e, biraz bu şekilde bir kapatıcıyla uygulama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan far uygulayacağım ve bahsettiğimi çok iyi göreceksiniz. Şu an olduğu gibi. Yani şunu normalde direkt göz kapağınıza uyguladığınızda alamazsınız. Yani biraz baz gibi bir işlem oluyor. Daha sonra da e, hani çok böyle birbirinden bağımsız durmasın diye tabii ki e, normal temiz bir karıştırma fırçasıyla kenarları, e, üst kısımları, yani o geçiş yerlerini yumuşatıyoruz. İç kısımlara doğru biraz daha böyle pembeliği arttırıyorum orada. Eyeliner. Ee, burada hemen şunu belirtmek istiyorum bu arada. Ee, bu tarz günlerinizde kağıt bant kullanabilirsiniz. Hem daha keskin olur, e, makyajınız, hem de eyeliner çekmekte zorlanıyorsanız eğer çok daha rahat yaparsınız. Ee, burada ilk etapta kaş, e, maskarası uyguladık. Doldurmadık kaşları. Zaten kaşları, e, güzel çünkü. Direkt sabitledik. E, göz altlarımıza da yine bir far geçiyoruz. Üstteki mantıkla aynı. Yani, e, dış köşelerde daha koyu, iç köşelerde daha açık renklerden ilerleyeceğiz. Böyle yoğun, e, bir ma-, göz makyajı yaptığımızda bu tarz günlerde fotoğraflara düşünerek hani göz kapağımıza biraz ağırlık verdiysek göz altlarımızı da boş bırakmamamız lazım. Şimdi cilt makyajına geçiyoruz. Burada bazdan sonra ilk etapta baz uygulamıştık biliyorsunuz. İkinci adımda L'Oreal Paris'in bir, e, böyle aydınlatıcı gibi bir ürünü var. Glow Cherry diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ondan uyguladık ilk etapta. Ardından da, e, fondöten uyguluyoruz. Fakat şöyle, videoda olmayan bir kısım var. Fondötende ilk etapta Wet n Wild'in Photo Focus'unu kullanıyorum. Ama ciltteki duruşunu beğenmediğim için, e, daha sonra değiştirdim. Fakat siz videoyu izlerken değiştirilmiş kısmını görmeyeceksiniz. E, ama hani video sonunda devam eden o son görüntüdeki hal L'Oreal Paris True Match fondötenle sağlanmış bir hal. E, burada Maybelline Fit Me kapatıcı kullanıyorum.
Burun kenarları, göz kenarları şeklinde. Daha sonra kaş altlarını tabii ki aydınlatıyoruz biraz. Bu elimdeki palet Revolution Pro'nun paleti. Bununla yine yüz kontüründe de bronz olarak hafif renk vermek için de kullanacağım. Göz pınarlarımızda ve bahsettiğim şekilde göz altlarının hafif altlarına doğru da yine e, aydınlık bir renk uyguluyoruz. Bu da Farmasi'nin e, yüz paletindeki ortadaki aydınlatıcı arkadaşlar. Bu aydınlatıcı müthiş bir aydınlatıcı. Böyle çok beğeniyorum, çok seviyorum. Müthiş duruyor. Yanaklarda da bunu kullanacağız. Harika duruyor gerçekten. Kesinlikle bir deneyin derim. Şimdi burada kontür kısmına geçiyoruz. Ama gördüğünüz gibi yüzünde toz pudra var. Bunu da e, yüzümüze bir baking işlemi yapıyoruz. Yani hem gece uzun olacak hem oynayacağız vesaire diye e, herhangi bir terleme vesaire olduğunda o makyaj bozulmasın, akmasın, kusmasın diye ve daha böyle blue efekti olsun diye toz pudra kullandık. Kullanılan toz pudra yine Revolution Pro'nun toz pudrası. Kullanılan kontür stick'i Wet n Wild'ın kontür stick'i. E, normalde gelinimizin burun kontürüne ihtiyacı yok ama kendisi çok sevdiği için az da olsa orada bir işlem yapıyoruz. İlk etapta stick bir kapatıcı şey, stick bir kontür ürünü kullanıyorum. Ardından da yine Revolution Pro'nun o paletindeki kontür rengi ve bronzer rengini karıştırarak hem teni biraz ısıtıyorum renk olarak hem de yapmış olduğum o kontürleri, kenardaki kontürlerin daha kalıcı olmasını ve daha keskin olmasını sağlıyorum. Ben bu şekilde hani stick ürünlerin, likit ürünlerin üzerine toz ürünlerle desteklemeyi çok seviyorum. Daha kalıcı oluyor. Bu tarz günlerde de bunu yapabilirsiniz. Makyajınız hiç bozulmaz. Ki biz bayağı o gün oynadık. Havada biraz sıcaktı bu video, biraz eski yani yazın çekilmiş bir video, anca yükleyebildim. Ama makyajda herhangi bir bozulma yaşamadık. Çok güzel bir şekilde sapasağlam duruyordu. Daha sonra tabii ki o pudrayı vesaire her şeyi tamamen dağıtıyoruz. Birbirine geçmesini, daha doğal durmasını sağlıyoruz. Şu an bahsettiğim işlemi yapıyorum. O kontür toz ürünlerle destekliyoruz şu anda. Biraz burada boyun kısmına da yapıyorum. Bunun sebebi de e, gelinimiz boyun kısmını açık kullanacak. Hani çok böyle ayrı durmasın diye.
Allık kısmında çok hafif allık uyguluyoruz. E, normalde ben, e, bir tık daha fazla uygulanması taraftarıyım. Bu fotoğraf için aslında. Hani yakında böyle durmuyor tabii yakın çekimde. Ama gördüğünüz gibi kamerada bile çok yansımıyor. Ee, çok hafif dokundurduk. Gelinimiz çok hani sevmedi. Allık allık olsun, pembe pembe. Ama normal şartlarda ben daha fazla sürmek isterdim. Burada bahsetmiş olduğum farmasi highlighter'ı <laughs> sürüyorum. Zaten gelinimizin tepkisinden de anlayabiliyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Çok güzel yansıyor gerçekten. Şimdi burada türban kısmına geçiyoruz. Sadece ruju bıraktık. Yüz makyajımız, göz makyajımız tamam. Burada hemen <clears throat> size belirtmek istediğim birkaç nokta var türban tasarımında. Ee, burada şal olarak gidip almayın arkadaşlar. Kumaşçılara gidip metrelik kumaş talep edin. Ee, şifon ya da krep kumaş olabilir. Ee, diğer kumaşlar yani medine ipeği falan biraz e, ağır kaçar, kalın gelir. Ee, onun dışındaki e, şifon tarzı, böyle kaygan şifon tarzı kumaşlar var. Onlar çok kayacaktır. O yüzden en iyisi krep oluyor genelde. Ee, burada parça parça kesiyoruz. Bu yüzden şal almayın diyorum aslında. Yani burada kat kat işlem yapabilmek için, e, bu şu an gördüğünüz şekilde kat kat durmasını sağlayabilmek için kumaşın kesik olması daha avantajlı oluyor. Daha hızlı oluyor en azından. Ve kumaşınız olduğu için, e, çok rahat, e, hani olmayan yerleri tolere edebiliyorsunuz. Ama şalda zaten şallar hani en fazla bir buçuk iki metrelik uzunlukta ama genişliği bile kısa olan şeyler. Onlarla çok da mümkün olmayabilir. Yapılmaz değil, yapılır ama kumaş olması daha iyidir. Ee, burada normal şartlarda yine, e, biz dikiş yapacaktık aslında ama, e, o gün bir aksilik yaşandı. İğne iplik bulamadığımız için normal iğneyle gittik. Buna rağmen herhangi bir, e, bozulma yaşanmadı gece sonunda. E, normalde kafamızdaki şey de farklıydı. E, desen farklıydı yani. Türban tasarımı farklıydı. E, ama artık biraz hem vakit sıkıştırmaya başlamıştı. Hem gelinimizin kendi evindeydik çünkü gelen giden de oluyordu. O yüzden, e, direkt düz katlamalı modele karar verdik. Topuz olarak da, e, yine kendi tercihi olduğu için biraz aşağıdan bir topuz kullandık. E, boynunun açık olması da yine kendi tercihiydi. O yüzden, e, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Yan kısımda döndüğünde böyle bir takım iğne izleri gözükebiliyor. E, bu normalde kapatılmayacak bir şey değil tabii. Yakayı kapalı isterseniz ya da işte dikiş yöntemi olursa bunların hiçbiri gözükmez. Ama bizdeki imkanlarla bu şekilde oldu. Ee, burada şimdi ilk etapta kumaşla katlama olaylarını yapıyoruz. Daha sonra arkadaki kısım için de yine bir, bir metre kadar, e, bir kumaş kesip topuzun olduğu yerden de onu tutturacağız. Hem arkadaki, e, o kırıştırılma yerlerini, sıkıştırılma yerlerini kapatmış olacağız. Hem de arkada böyle duvak gibi ama tam duvak da değil, hoş bir görüntü, böyle zarif bir görüntü sağlıyor. E, o şekilde bir işlem yapıyor olacağız.
Bunun dışında siz izlerken ben hemen söyleyeyim, sonra <laughs> size bırakacağım videoyla. Bir saç aksesuarı, yani türban aksesuar olarak bir kolye kullandık. Tabii ki saç aksesuarları kullanabilirsiniz ama biz nedense o gün orada kolyeyi daha çok beğendik. Daha şık duracağını düşündük. Takısıyla da uyumlu olacağını düşündük. O yüzden o şekilde tercih ettik. Siz normal saç aksesuarı da kullanabilirsiniz. Ee, en sonda resimleri ve videonun son halini, gelinimizin son halini görüyor olacaksınız. Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.